Biz buraya başlarken ilk bu platoyu gelip gezdiğimizde gerçekten daha işin içine girmeden hepimizi çok heyecanlandırdı. Benim gibi diğer oyuncu arkadaşlarımı da. Bu projenin bu anlamda gerçekten Türkiye'nin en büyük projelerinden biri olduğunu zaten biliyordum. Önceki Diriliş serisinden süregelen zamandan beri. Burayla ilk bir oyuncu olarak anlaştığımda gerçekten çok heyecanlandım. Sonrasında gelip dediğim gibi platomuzu gezdik, baktık, mekanları gördük. Hani o tarihin o kokusunu bir içimize böyle bir çektik. Zaten o heyecanla yola başladığınız zaman bir kere bir 1-0 önde başlıyorsunuz. Bu çok heyecan vericiydi gerçekten. Düşüncelerim, samimiyetimle söyleyebilirim ki burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü bir oyuncu olarak dönemdeki o insanların hayat tarzlarını anlamak, o oba hayatını anlayıp sindirmek ve onu yaşamak, dolayısıyla o dönemdeki atmosferi yaşamak tarif edilemez bir heyecan ve motivasyon veriyor bir oyuncu olarak bana. Ve hani buradaki bütün kamera arkası ekibimiz, yani başta yapımcımız Sayın Mehmet Bozdağ olmak üzere ve yönetmenlerimiz sevgili Metin Günay, Ahmet Yılmaz, Fethi Bayram, herkes, bütün kamera arkası ekibi işini çok ciddiye alarak ve çok aşkla yapıyor gerçekten ki hani aynı minvalde bu aşkla kimse yoluna devam etmiyor olsaydı zaten böyle bir plato, böyle bir atmosfer ve böyle bir iş ortaya çıkması mümkün değildi herkesin takdir edeceği üzere. Hani böylesi işine tutkuyla ve aşkla sarılan, alın teri döken insanlarla ben aynı atmosferde, aynı havayı soluyup aynı şekilde ter dökmekten de ayrıca çok mutluyum. Canlandırdığım karakter Boran Alp, Osman Bey'in çok sadık bir alpi. Çocukluğu Ertuğrul Gazi'ye, Bamsı Beyrek'e hayranlıkla geçmiş. Onları hayranlıkla izleyerek geçmiş bir genç. Osman Bey'e gerçekten ölümüne bağlı ve hani hiçbir şekilde obada Osman Bey'in ne derse, hani ölüme gidiyoruz dese onunla gözünü kırpmadan ölüme gidecek bir karakter. Bu karakterle aramda kurduğum bağ en yakın gelen, Yiğit Uçan olarak bana en yakın gelen tarafı korkusuz olması <laughs> diyebilirim. Hani hiçbir şekilde gözünü budaktan sakınmayan, tekrar söylüyorum, beyine son derece bağlı, sadık, töresine bağlı bir karakteri oynamak çok mutluluk verici benim için. Karaktere hazırlanırken de bir 4 ay gibi bir süre ciddi bir ön hazırlık sürecine başladık. Bu ön hazırlık süreci binicilik, kılıç kullanma, dönemin savaş sanatları, ok ve yay kullanma, yakın dövüş, yani bunları gerçekten Türkiye'nin şu an en iyi ekiplerinden biriyle çalışarak cebimize koyduk diyebilirim bu işe başlamadan önce. Dolayısıyla hazır olarak çıktık o anlamda. Sette de bir senaryomuz geldiğinde okuduğumuzda, bir aksiyon sahnesi gördüğümüzde Sevgili stand koordinatörümüz Rahim Muradov ve stand ekibi arkadaşlarımla birlikte sahne üzerine konuşup, koreografileri şekillendirip, daha sonra üzerine provalar alıp sete girmeden önce bunları iyice sindirip o şekilde sete çıkıyoruz. Karakteri çıkarmamızda ve işin bütününe entegre olmak adına, yani bütüne hizmet etmek adına, monte olabilmek adına çok rahat bir şekilde bu anlamda çok yardımları dokundu gerçekten hepsinin. Çok teşekkür ediyorum buradan da hepsine. Birinci bölümümüzde bu sezon, yani 28. bölümümüzde çektiğimiz savaş sahnesinde, büyük savaş sahnesi sonrası bir yağmur yağmaya başladı. Bu tamamen doğalında gelişen bir şeydi. O şükür sahnemizde. Ve orada hepimiz işte savaş alanından ayrılıp öne doğru gelirken işte Osman Bey'imiz önümüzde, Osman Bey'in yere çöküp ellerini açtığı ve sonrasında bizim de aynı şekilde dua eder pozisyona geldiğimizde ve Osman Bey'in ilk repliği Ya Rabbi dediğinde orada gerçekten hepimiz çok böyle bir tüylerimiz diken diken olan bir durum yaşadık. O da şuydu yani, Osman Bey'in Ya Rabbi repliğiyle birlikte korkunç bir şiddetle bir şimşek çaktı hemen lafının arkasına. Ve hani böyle bir gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım bir anıdır benim için. Hani onun verdiği duygu durumuyla da o sahneye devam ettik ve hani izlerken de hepimiz gerçekten çok keyif aldık. Bu sezon geçen sezona nazaran daha kararlı bir Boran Alp göreceğiz Osman Bey'in yanında. Geçen sezona nazaran dediğim nokta da şu. Hani geçen sezon daha böyle bir toy, daha bir genç, daha Osman Bey'in yanında sadık evet ama çok daha sert, çok daha katı, Osman Bey'ine çok daha fazla yürekten bağlı ve hak ve adalet noktasında yapamayacağı hiçbir şey olmayan bir Boran Alp göreceğiz gözüken. Ben de çok heyecanlıyım. Gidişatta Boran Alp'in neler bekliyor ben de çok merak ediyorum. Ben de aynı heyecanla göğüsleyeceğim onları inşallah. Göktuğ'u canlandıran sevgili Burak Çelik'le sosyal hayatımızda da biz çok yakın iki arkadaşız. Dolayısıyla bu da çok pozitif olarak kamera önüne yansıyor. Ve gerçekten elimizden geldiğince kendi bilgimiz dahilinde sete çıkmadan önce Burak'la her şeyi konuşup istişare ediyoruz. En ufak şeyleri bile sahnedeki. Hani ne şekilde yapacağız, ne yapacağız, şöyle mi yapalım? Yani bir bakışımızı bile istişare edip hiçbir şeyi boşa çıkarmamaya, aramızdaki o bağı, Osman Bey'le olan organik bağı güçlendirmek adına sürekli istişare ediyoruz, sürekli konuşuyoruz. Ve yaptığımız işi ikimiz de gerçekten çok seviyoruz. Ve bütüne hizmet etme çok önemlidir. Hani bütün işlerde, fakat özellikle dönem işini anlatan projelerde, Kuruluş Osman gibi bir projede tekil başarı elde etme çabasından ziyade bütüne hizmet etme, bütüne entegre olma gerçekten çok önemli bir şey ve ben Göktuğ karakteriyle Boran'ın, Osman Bey'in bunu çok iyi başardığını düşünüyorum. Geçen sezonun başında Bursa'da yanılmıyorsam böyle gerçekten bizi çok yürekten takip eden bir ekip kostümlerimize kadar birebir aynılarını böyle diktirip giymişler ve diziyi o şekilde o kahvede oturup beraber öyle izliyorlar ve selam olsun diye hep birlikte bir fotoğraf çekmişler. İşte Osman Bey var, Boran var, yanında diğer arkadaşlar Dündar Bey var falan. O çok böyle enteresan gelmişti bana. Çok mutlu olmuştum görünce. Hani bu kadar yürekten bir bağ kurup bu şekilde hani işe sarılmaları gerçekten çok mutlu etmişti beni. Seyircimize buradan gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. Yani Allah hepsinden razı olsun. Dediğim gibi geri dönüşleri vakit buldukça, zaman buldukça hep takip edip bakmaya çalışıyoruz hepsine. Çok güzel şeyler duyuyoruz, çok güzel şeyler okuyoruz ve bu yürüdüğümüz yolda seyircimizin bu geri dönüşleri, tepkisi bize bir o kadar güç vererek daha sağlam adımlarla yürümemize olanak veriyor, imkan sağlıyor. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyorum.